Evet çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Hem de iki bin yirmi yılındayız. Tam yüz yıl oldu biliyor musunuz Çocuk Bayramı ilan edileli? yirmi üç Nisan. Ne yapıyorduk? Hadi bakalım. Bugün Nisan. Bak yirmi üç Nisan'mış bugün. Ne yapıyorduk? Evet, toplarla eğleniyorduk böyle. Ya top, topla değil ki. O zaman ne yapıyoruz? Aynayla. Ayna. Ayna da olmuyor ki. Ayna, aa, aynayı da atıyoruz. Herhalde buydu. E, bugün, aa, bu da değil, bu ayı. Hayır, o zaman bunlarla. Bunları kim koydu terlikmiş ya. Evet, işte bu. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Daha büyüğü de var. yirmi üç Nisan hep neşeyle doluyor insan. Çocuklar, bayramınız kutlu olsun. Bu yasaklarda canınız sıkılmasın. Bize sağlık lazım. Nice bayramlar görmek üzere.